Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Modern Combat beş beş çekeceğim. İlk baş, ilk bakış videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ben daha önce bu oyunu oynamıştım. Daha önce bu oyunu bayağı bir ilerlemiştim. Seviyem on yedi ama neden bilmiyorum, bir hata oluşmuş. Ve böyle çok oyunculu. Ben şehir şehir merkezindeydim. Şehir merkezinde değil gibi gözüküyorum. Adamların falan her şeyi aynı. O yüzden sizlerle birlikte şuradan başlayacağız. Birinci bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, böyle hareket ettiriliyorsunuz böyle. En baştan başlattım ki siz daha iyi görün.
The hell is happening?
Çıkıyor işte. İlk başında böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Adam orayı tutuyor böyle. Bayağı bir aksiyon oyunu. Sonra böyle ittiğinizde adam böyle geliyor, şehir saplıyor. Sonra silahını alıyorsunuz. İyi misin falan diyor. Sonra hedef alıyorsunuz. Adamın böyle kafasına sıkıyorsunuz. Hedef alma falan. Yürü git. Tamam hadi. Hareket et, hareket et falan falan filan diyor. Tamam diyorum ben. Sonra bomba falan atabiliyorsunuz mesela şöyle. Yürüyün gidin lan, dağılın. Patla. Bum. Hayır, öldü. Donuyor. Neden bilmiyorum. Hmm, çok oyunculu modda bunu yaptıktan sonra yürü git. Mükü çekil lan. Adamı şöyle. Benimki keski sniper aldım arkadaşlar. Daha önce vardı. Gel lan buraya. Bir tane de. Ve böyle böyle şeyler. Gelsene seni ben ben ve böyle böyle şey. İsterseniz bak böyle. Mesela silah değiştirebiliyorsunuz böyle. Gel lan buraya. Senin adı ne? Siper falan diyor. İşte böyle öldük arkadaşlar. Çık diyelim ben. Biz çık diyelim.
Bu ilk bakış videosu arkadaşlar. Daha sonra tekrar tekrar yapacağım. Ve böyle bir açalım arkadaşlar. Hala bende açık değil. İsterseniz ben bu operasyonları tamamlamıştım ama özel operasyonun en son bölümünü yapalım. İşte arkadaşlar böyle. Ben neden sniper aldım ki? Dur bir dakika. Ya değişmiyormuş be. Hayır de, sürdür de. Böyle başlıyor arkadaşlar. Böyle alalım. Hemen siper almam lazım. Siper de aşağı, arkadaşlar böyle aşağıda şey var. Mesela sniper aldığım kötü oldu benim. Adamlar çünkü ama kaşık kafa vuruşu falan. Yürüyün gidin lan. Dağılın lan. Siz kimsiniz? Bomba. Şöyle bir göndereyim. Of. Sıkı patladı. Kaç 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 kaç. Sen bana gelsene. Tamam, şu araya saklanabilirim. Bir. Şöyle bir tane şey var arkadaş. O beni vuramıyor. Ben onu kafasından indiririm. İşte böyle şunların arkası hiçbir şey. Niye? Sağ, sağlığın çok düşük, siper al. Yukarıda bir tane şeyci var arkadaş. Onu indirmem lazım. Da. Heh. La. Heh. Heh, öldü. Ha, yukarıya bak. Yukarı. Öl lan. Ben bu bölümü daha önce geçtim de sniper almam çok kötü oldu ya. Git. Ka geçtik mi? Yok, gelen var.
Böyle istediğiniz zaman mesela. Aa, davetsiz. Lan yanımda patladı. Kafa vuruşları burada çok önemli arkadaşlar. Gelsene sen bir. Şuradan geçiş yok. O zaman biz şuradan bir kaçalım. Lan kaçılmayacak. Hı, burası. Burada sağlığın çok büyük. İşte arkadaşlar böyle güzel bir oyun. Ben bu oyunda daha önce ilerlemiştim ama bir sorun çıkmış. Bu ilk, bak ilk bakış videosu arkadaşlar. Seriye devam edeceğim. Onu söyleyeyim. İlk önce şu sniper değildi. Çok oyuncunun mod açılmış mı? otuz yedi olmuş. İşte o arkadaşlar yavaş yavaş doluyor. Şehir merkezi. Ya bunun açılması lazım. Neden açılmadı? Çok oyunculu mod bende yine açılmıyor. Ama isterseniz bir tane daha oynayalım sonra. Mesela en, en düşük ne yapmışız? Gireyim. Bak. Uyanış diyelim. En düşük şunu yapmışız mesela. Dördüncü bölüm. Bayağı bir düşük yapmışız. Arkadaşlar böyle bıçak falan var işte oyunda. Gayet güzel bir harika bir oyun. Bomba falan atabiliyorsun mesela. Öldü. Lan sniper mı aldım? Yürü git ya. En azından orada. Lan patlamadım mı? Hmm. Yürü git, yürü git. Yürü git. Ya hayır. Pardon arkadaşlar.
Hadi ya burada. Şöyle ben bir hareket edeyim. O bir tarasın. Hmm. Bu da dürbünlü bir tane taramalı tüfek arkadaşlar. Gönderelim bir dakika. Neden olmuyor? Heh. Ya nereye kaçıyor? Şöyle bir hazırlansın. Çık çık çık. Boş yere sıkıyor ya. Buradan bir dakika arkadaşlar. Biz neredeyiz? Şimdi alalım. Mesela bu silah bende var. Şunu gönderelim acele et. Direkt. Ya kafadan aldık. Kafa vuruşu yaptık. Şöyle şuna bir patlat. Böyle patlama var arkadaşlar. Gel bakayım seni ben bu şöyle bir ben. Lan! Kalk. Ya geberdim. İşte böyle güzel bir oyun arkadaşlar.